Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pufuduk pufuduk yumuşacık yoğurt kullandığım bir poğaça hazırladım. Yapılışı da oldukça kolay ama çok lezzetli. Bundan emin olabilirsiniz. İçerisinde görüyorsunuz zaten şu anda. Malzemelerimizi de sıraladım bu şekilde. O zaman yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle hamur makinemize bir çay bardağı ılık su, yarım paket yaş maya, eğer yaş mayanız yoksa bir buçuk yemek kaşığı kadar instant maya kullanabilirsiniz. Bu arada bir buçuk yemek kaşığı da şeker döktüm az önce. Ve bunu güzelce karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi mayamız eridi. Biraz beklettikten sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir adet yumurta akı, sarısını ise üzerine kullanacağız. Ve bir çay bardağı da yoğurt ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı kadar da tuzumu döktüm. Ve şimdi çırpmaya bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi güzelce çırpılıyor şu anda. Evet, şimdi onu da güzelce çırptık. Ben üç su bardağı un kullandım toplamda. Ama unun yarısını ilk başta döktüm. Diğer geri kalanını da birazdan ekleyeceğim. Şimdi akışkan çok güzel bir hamur elde edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yavaş yavaş hamur kıvamına gelmeye başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Ben biraz da şimdi elimde yoğuracağım bunu.
Şimdi hamur matımın üzerine koyuyorum. Biraz toparlayacağım. Bütün hepsini alıyoruz oradan. Evet, şimdi biraz un serpiyorum gördüğünüz gibi toparlamak için, yani elime yapışmaması için. Avuç içimle birlikte yoğuruyorum. Hamurumu da çok yormuyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben beklettim bu şekilde. Ve şimdi açıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum kabarmış. Bu arada arkadaşlar bu hamuru bir gece önceden yapıp bekletebilirsiniz. Yani hamurunuza hiçbir şekilde hiçbir şey olmaz. En güzel, tarifimin en güzel kısmı da bu. Yani akşamdan ya da geceden yapıp sabah ya da öğlen işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi hamurun havasını aldım. Güzelce bir toparlıyorum. Birazdan bezeler yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi bezeler yapıyorum. Evet, gördüğünüz yuvarlak ceviz büyüklüğünde yuvarlaklar elde ediyorum. O tabii kendi bekledikçe mayalanıyor, mayalanmaya devam ediyor. Daha çok büyüyor. Siz dilerseniz bu e, poğaçayı daha büyük bir şekilde de yapabilirsiniz. Yani uğraşmak istemiyorsanız, büyük büyük yapmak istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Ya da böyle lokmalık şekilde yapmak isterseniz daha da ufak yuvarlaklar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi açma aşamasına gelelim. Şimdi biraz un serpiyorum güzelce. El yardımıyla güzelce açıyorum. Bu arada ben iç harç olarak maydanoz ve peynir kullandım. Beyaz peynir kullandım. Siz tabii iç harcını istediğiniz malzemelerle süsleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi birleştirdim ve tekrardan yuvarlıyorum. Ve tepsime alacağım. Şimdi bir kere daha göstereceğim size arkadaşlar yapımını. Evet, tekrardan gördüğünüz unu serptim. Elimle açıyorum ve iç harcımı koyuyorum. Sonra uçlarını ortada birleştiriyorum.
Evet, güzelce el yardımıyla yuvarladım arkadaşlar. Şimdi bütün işlemlerimi yaptım ve geldim. Gördüğünüz gibi hepsini yaptım arkadaşlar. Şimdi üzerine yumurta sarılarımı sürüyorum. Her yere gelecek şekilde sürerseniz daha güzel olur. Evet arkadaşlar, yumurta sürme işlemi de bittikten sonra üzerine ben çörek otu ve susam kullandım. Yani ikisinden de serptim üzerlerine. Çünkü ikisini de çok beğeniyorum ben. Çok seviyorum poğaçaların üstünde. Ve fırınıma attım arkadaşlar. Şu anda poğaçalarım hazır. Yumuşacık pofuduk pofuduk bir poğaça oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde pişman olmazsınız. Birazdan içerisinde açıp sizlere göstereceğim. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden afiyet olsun.